Tekrar merhabalar. Bu videoda da öğrencilerinize nasıl ödev vereceksiniz, bunları nasıl değerlendireceksiniz? Bu konularda size bilgi vermeye çalışacağım. Sınıfımızda sınıf çalışmaları bölümündeyiz. Oluştur seçeneğini tıkladığımızda bakın iki farklı ödev verme seçeneği sunuyor bize. Ödev ve test ödevi şeklinde. Öncelikle ödevle başlıyorum. Ödevin başlığı, ödevdeki talimatlar, bunları yazabilirsiniz. Devamında ödevin yanında eklemek istediğiniz bilgi, belge, dokümanlar varsa bunları da yine ekle butonunu kullanarak ödevinize iliştirme şansınız var. Oluştur dediğinizde de Google araçlarını oluşturmanıza imkan sağlıyor. Bu aslında bazı noktalarda büyük kolaylıklar sağlamakta bize. Örneğin bir doküman oluşturduğumda dokümanı şablon olarak düzenleyip öğrencilerin tek bir şablon üzerinde, aynı belge üzerinde ödevlerini yapmalarını sağlayabiliyorum. İşte mesela konu, hedefler, içerik gibi. Ödevinizde neler istiyorsanız o başlıkları buraya yazabilirsiniz. Otomatik olarak Drive'a kaydediyor. Şimdi ben buradan çıktım. Bakın şimdi oluşturmuş olduğum dokümanda şöyle bir seçenek geldi. Öğrenciler dosyayı görüntüleyebilir, düzenleyebilir. Her öğrenci için kopya oluştur. Eğer öğrenciler dosyayı düzenleyebilir derseniz bütün öğrenciler aynı belge üzerine ödevlerini yazıyorlar. Ama her öğrenci için kopya oluştur dediğinizde sizin oluşturmuş olduğunuz şablon her öğrenci için kopyalanıyor. Dolayısıyla aynı belge üzerinde öğrenciler çalışsa bile her biri için farklı farklı belge oluşturma gibi bir özelliği var. Şimdi ödev ver dedim. Dokümanımıza isim vermedik sanırım. Adsız belge olarak geçti. Ödev 1. Bunu ikinci haftadaki konu başlığının altına alalım. Şimdi bakın ben farklı bir tarayıcıdan öğrenci hesabına gideceğim. Hesabı kapatmışım. Tekrar oturum açıyorum. Classroom uygulamasına geldim. Öğrenci hesabımla. Evet, uzaktan eğitim 1. Bakın şurada ödevleri falan görüntüleyebiliyorum. Teslim tarihi hakkında bana bilgilendirmelerde bulunuyor. Ödev 1'i yapmıştık az önce. Buraya geldim. Bakın Google Dokümanlar dedi. Sol tıkladım. Evet, konuyu yazıyorum.
Şeklinde içeriği hallettim. Şimdi öğrenci profilindeyim. Öğrenci ödevi teslim et butonuna bastı. Evet, teslim et dedim. Öğrenci açısından işlem tamamlandı. Ödevini yaptı öğrenci. Belgeyi size teslim etti. Şimdi gelelim tekrar hoca tarafına. Ödev 1'e geliyorum. Bakın teslim edenler 1. Bir öğrenci de henüz çalışmasını tamamlamamış. Teslim eden öğrencilere geliyorum. Şurada sol tıkladım. Bakın öğrencinin yazdığı konu başlıklarını buradan takip edebiliyorum. Bu arada ilk defa açtığımız için bize Google Classroom'u da anlatıyor. Evet, şuradan öğrenciye okuduktan sonra ödevini puanlayıp geri bildirim göndermem mümkün. Peki. Devam edelim. Tekrar bir ödev oluşturalım. Burada bir nokta daha var. Onu da belirtmek istiyorum size. Ödev 2 dedim. Evet, ekle Google Drive'dan daha önce hazırlamış olduğum bir belge. Bunu ekleyebiliyorum. Pardon, quiz eklemeyelim. Başka bir dosya ekleyelim buraya. İşte Erzincan diyelim. Öğrenciler için kopya oluştur. Şimdi bakın, şu sağ tarafta bahsetmek istediğim şey bir rubrik. Ödeviniz için bir dereceli puanlama anahtarı oluşturabilirsiniz. Bir puanlama aracı oluşturduktan sonra onu farklı ödevler için de yeniden kullanma şansına sahip olabiliyorsunuz. Şimdi ilk kez oluşturacağımız için dereceli puanlama anahtarı oluştur dedim. Şuradan ölçüt başlığını giriyorum. Evet, 1 puan, 2 puan, artık nasıl puanlayacaksanız. Şurada bakın seviye başlığı zayıf. Ekledim. Şuraya orta diyelim. Puanı 5 olsun. Bir tane daha ekleyelim. 10 olsun puanı. Buna da iyi diyelim. Ben rakamları ve derecelendirmeyi rastgele yaptım. Sizler tabii ki kendi ödevlerinize uygun puanlamayı yapabilirsiniz. Kaydet dedim bakın. Öğrencilerin ödevlerini değerlendirirken dereceli puanlama anahtarı üzerinden hızlı bir şekilde değerlendirme yapabileceğiz. Ödev verildi.
Evet, bakın şu şekilde ben bunu ödev 2 olarak yapmıştım. Şurada bakın derecelendirme ölçeği ekranda. Şuradan öğrencilerin ödevlerini ön izleme yaptıktan sonra direkt puanlarını seçerek öğrencilerinizi puanlandırabiliyorsunuz. Teslim eden öğrencilere bakalım. Tabii şu anda teslim yok. Bakın şurada teslim ettiğini varsayarsak şuradan 10 puan, 5 puan ya da 1 puan verip geri bildirim olarak yorumumuzu da ekleyip öğrencilerimize geri dönütte bulunabiliyoruz. Evet, sınıf çalışmalarına geri dönelim. Ödevin bir diğer şekli test ödevi vermek. Bunu e-sınav olarak düşünebilirsiniz. İşte quiz diyelim buna. Quiz 1. Şurada talimatlar, açıklamalar. Yine bakın şurada boş bir quiz sayfası oluşturdu. Google formları kullanarak üzerine sol tıklayıp quiz sorularımızla ilgili düzenlemeleri yapmamız mümkün. Bunu daha önce anlatmıştık ama tekrar edecek olursak işte sorularımızı yazıyoruz. Şurada seçeneklerimiz var. Çoktan seçmeli bir sınav için. Sonra cevap anahtarını sol tıklayarak hem doğru cevabı seçiyoruz hem de doğru cevabı verdiğinde kaç puan alacaksa onu belirliyoruz. Şuradan soru ekle diyerek soru tipini değiştirme şansımız var. Kısa yanıt ya da uzun cevaplı bir soru. Birden fazla doğru seçenek varsa onay kutularını kullanabiliriz. Dosya yüklemesini istersek yine öğrenciler buradan dosya yükleyebilir. Daha önce bahsettiğim şekilde şuradan Likert bir ölçekte kullanabiliriz. Evet, bunları doldurduktan sonra formun açıklaması. Şuradan da dosyamızın adını değiştirebiliyoruz. Bunlar Drive'a otomatik olarak kaydediliyor. Herhangi bir şey yapmadan direkt çıkış yapıyorum. Şuradan konu başlığını seçip öğrencilerime artık bu ödevi gönderebiliyorum. Evet, ödev ve test ödevinden bahsettik. Dilerseniz bunlar yine öğrenci kısmında nasıl gözüküyor ona bir göz atalım. Farklı tarayıcıya girdim. Öğrenci e-posta hesabıyla oturum açmıştım. Şimdi bakın akış bölümünde duyuru olarak zaten ödev 2 ve quiz 1 görüntüleniyor. Sınıf çalışmalarında sınıf çalışmaları sekmesinden de bunları görüntülemem mümkün. Ödev 2'ye gittim. Bakın şurada hemen derecelendirme ölçeği var. Öğrenciler de bunu görebiliyor. Neye göre değerlendirecek yaptığı çalışmalar. Şurada dosyayı dolduruyor. Quizimiz vardı. Quiz'e bir gidelim. Bakın şurada quiz'e sol tıkladığında da öğrenci seçeneğini seçiyor. Yanıtını yazıyor, gönderiyor bize. Biz de buna göre puanlamasını otomatik olarak dilersek otomatik, dilersek de biz kontrol ettikten sonra öğrenciye geri bildirim olarak verebiliyoruz.